Arkadaşlar yeni doğan oğlağımız. Maşallah aynı annesinin renginde.
Bunu da göster.
Emmeye çalışıyor. Bir tane de burada bir yavrumuz var. Tatlı maşallah. Böyle kafasında sakarı var. Bir tane de orada var. Dur şöyle net gözükmüyor. Sakar. Yavrum. Maşallah. Annesi de oradan bakıyor.
Aşkım ben alıp gidiyorum.
Bu yavru da böyle maşallah tatlı. Annesi de burada. Al kızım. Senin oğlak al. Kaçma.